Selam dostlar, bugün motosiklet tutkunlarının ortak merkezi olan Honda Doğu Batı'dayız, Ümraniye'deyiz. Burada arkadaşlar birçok motosiklet camiasından olan, kurye camiasından olan arkadaşlarımızın sabırsızlıkla beklediği yeni bir model geldi. Honda Activa 125. Biz de arkadaşlar bunun tanıtımı için buraya geldik. Videomuzun devamına geçmeden önce sevgili arkadaşlar bir hatırlatmamızı yapalım. Kanalımı ilk kez izleyen arkadaşlarımızdan bir ricamız var. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, şu anda izlediğiniz videoya bir like atmayı lütfen unutmayalım. Sizin destekleriniz bizler için önemli. Videolarımızın izlenme oranları güzel ama like'ları unutuyoruz. Like atmayı lütfen unutmayalım. Dilerseniz videomuzun devamına geçelim. Videomuzun devamında yeni gelen Honda Activa 125'in teknik detaylarını sizlerle paylaşalım. Evet sevgili dostlar, liste satış fiyatı 86.000 lira. Birçok arkadaşımızın kafasına takılan sorular vardı. Tabii ki diğer modellerden kalma. Aksesuarlı mı aksesuarsız mı satıyorlar diye. Aksesuarsız satıyorlar arkadaşlar ve stoklarda mevcut. Kaporalarını ödüyorsunuz. Önümüzdeki pazartesi, salı, yani bir hafta içinde motosikletler geliyor. Burada arkadaşlar 4 tane rengi var. Bir tane siyah modeli var. Burada arkadaşlar bir tane bordo modeli var. Honda Activa 125'in ve en son olarak bizim de hoşumuza giden, bizim de tercih ettiğimiz, bizim de sevdiğimiz bir renk olan gri ile siyah karışımı bir modeli var. Biz de bu modelini sevdik sevgili arkadaşlar. Bu modelin siparişini verdik. Birçok arkadaşım geldi, burada incelemelerini yaptı. Zaten teknik özelliklerine değinmeyeceğim. Az çok biliyorsunuz. Açıklama kısmının altına da koyacağım. Genellikle arkadaşlarımızın baktıkları kaportaları oldu. Metaldi çünkü. Benzin deposu kontrol edildi. Özellikle kurye arkadaşlarımız tarafından. Çünkü biliyorsunuz bu çıkacak. Buraya bir çanta gelecek. Buraya benzin alırken sıkıntı yaşar mıyız, yaşamaz mıyız diye birçok arkadaşım kendi aralarında istişareler ettiler. Sevgili arkadaşlar zaten bunun da bir çaresini buluruz diye düşünüyoruz. Stoklarda mevcut. Siparişlerini buradan birçok arkadaşım sıraya girdiler, kaporalarını ödediler, siparişlerini verdiler ve kısa sürede de gelecek. İlerleyen zamanlarda da kara borsaya düşmeden bence Honda Doğu Batı'ya uğrayarak siparişlerinizi verin. Güzel bir motor. Sizin de söylediğiniz gibi Honda hayat onda diyoruz arkadaşlar. Dilerseniz sipariş veren arkadaşlarımızla röportajlarımıza geçelim. Evet sevgili dostlar, kurye camiası da burada dedik. Kurye camiasında da arkadaşlarımız var. Ne haber kardeşim?
Selam abi. İyiyim abi, sen nasılsın abi?
İsim neydi?
Kerem.
Kerem, ne yaptın? Honda'yı aldın mı?
Yani inşallah yazılacağız abi şu anda.
Aklında var. Sıra bekliyorsun.
Aklımda var. Aynen öyle.
Hangi rengini beğendin?
Beyaz.
Beyazı.
Aynen.
Beyaz mı gri mi o ya?
Yok burada yok aslında da kapıda dışarıda.
Ha sen beyazı. Ha tamam. Bir siyah var, bir beyaz var.
Test aracı olan. Aha.
Ben de gri aldım.
Vallahi hayırlı olsun abi sana da.
Test sürüşü yaptın mı?
Yok daha yapmadım. Bir yazılayım ama yani bence de gerek yok ya.
Yapmaya da gerek yok diyorsun herhalde. Honda'yı biliyoruz zaten.
Ya biliyoruz abi zaten.
Alfa'yı biliyoruz, Activa'yı biliyoruz.
PCX'ciyiz zaten. PCX'ten ineceğiz.
Kuryelikte mi kullanacaksın?
Tabii evet. Bunda.
Vallahi PCX satacağım, bunu alacağım.
PCX'i satıp bunu alacağım ya, bineceğim yani. Tabii aynen.
İyi iyi, hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın, kaza bela vermesin.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Evet abi, test ettin mi?
Test ettim.
Nasıl?
Çok güzel. Acayip keyifli.
Nesi hoşuna gitti?
Konforu çok güzel. Bir de frenleri beğendim ben.
Frenlerini soranlar olmuş. Frenleri nasıl?
Ya güzel yani gidişatı da çok güzel.
Beğendim.
Hani Gazı verdiği an hissediyorsun gazı. Çok iyi. Diyor gibi değil yani.
Motoru falan da sessiz çalışıyor, güzel çalışıyor.
Sessiz aynen. Yani frenlemesi gittim. Yokuşta da test ettim. Güzeldi. Çok güzel çıktı.
Renk olarak hangisi hoşuna gitti?
Benim siyah hoşuma gitti.
Siyah.
Siyah çok hoşuma gitti.
Düşünüyor musun almayı? Var mı imkan?
Evet, yazdırdım kendime.
Ha, yazdırdın.
Yazdırdım, alacağım.
Bir de çabuk geliyormuş, pazartesi salıya teslim ederiz dediler.
Alın. Evet, hemen teslim ediyoruz. Şu an stokta varmış.
Aksesuarsız. He, çok güzel, 86 bin lira.
Hemen veriyorlar.
Kapmak güzel abi ya.
Şeyi de sordum ben. Koruma demirini falan da sordum.
Onlar da gelecekmiş herhalde.
Onlar daha işte daha üretilmeye başlanmamış.
Bir aya falan gelecekmiş.
Bir aya gelecekler aynen. Abi kurye motoru hem kurye hem gezmelik her yere gidersin. Honda abi ya.
Çok talep var.
Görüyorsun kalabalığı yani, bir şey demeye gerek yok.
Aynen. Arkadaki benzin olayına birçok arkadaşımız takıldı. İnşallah ona da bir formül gelir. Hani çanta koysak alır mıyız, alamaz mıyız diye birçok arkadaşımız düşünüyor.
Benim hoşuma gitti şahsen ya.
Abi motor çok iyi be.
İyi değil mi?
Vallahi çok iyi.
Şu
Harika ya.
Şeyi de geniş yani.
Selesi çok güzel.
Ayaklarını koyuyorsun, rahatsız etmiyor. Rahat, konforlu.
selenin geniş olması da güzel. İki kişi rahat biner.
İşi rahat rahat sığar bunu.
Aynen öyle. Acayip güzel.
Güzel model yapmışlar ya.
Ben ismimi yazdırdım abi.
Yazdırdın mı sen de? Hangi renge?
Hemen geldim. Vallahi siyah istedim de kalmaz bize.
Siyah mı dedin sen?
Çok siyah isteyen oldu.
Vallahi ben gri aldım.
Çok siyah isteyen oldu ama kalır.
Ama siyah da güzel duruyor.
Kırmızı siyah. Benim ikisi hoşuma gitti.
Vallahi artık hangi renk alırsa hemen gözümü kapatacağım, götüreceğim onu.
Değil mi?
Abi aktif olsun da onun olsun da yeter.
Değil mi? Herkes öyle söylüyor. Güzel güzel abi ya. Biz de beğendik. Allah kaza bela vermesin sizlere de.
Amin abi.
Sağ olsun abi.
Bu arada YouTube'da yayınlayacağız abi. Sıkıntı olmaz değil mi senin için?
Yo, yayınlayabilirsin abi.
Sıkıntı yok abi. Biz Trendyol, biz seni tanıyoruz.
Eyvallah, sağ olun. Allah razı olsun. Kolay gelsin. Kazasız belasız. Evet sevgili dostlar, eski bir dostumuzun yanındayız. Ne haber abi? Ne yaptın?
Eyvallah Mustafa abi. Ya koştur koştur geldik işte de. Ben Activa'ya geldik.
Activa'ya geldin.
Geç de kalıyorduk neredeyse. Son anda yetiştik yani.
Dedin ki öğleye doğru gidelim, kalabalık olmaz dedim.
Tabii canım.
Bir geldim, burada sıraları bir gördün, şok oldun.
Sabahtan kuyruk varmış ya.
Millet siparişlerini verdi. Abi çok güzel bir olay olmuş. Kaporayı veriyorsun, hemen motosikleti alıyorsun.
Öyle oldu şu anda.
Aksesuar da yok.
Valla bunları biz unutmuştuk. Eskiden düzen zaten böyleydi. Şimdi normale şaşırıyoruz ne yazık ki.
Vallahi Doğu Batı güzel bir kampanya yaptı herhalde.
Aynen öyle.
Hemen de teslim ediyorlarmış. Sen de hangi rengini aldın?
Ya tercihimiz şurada bir çift renk var.
Gri.
Grili, siyahlı bir renk var.
Ben de onu aldım vallahi. Ben de onun siparişini verdim.
Evet, o bayağı şey duruyor, güzel duruyor.
Ne zaman gelecekmiş senin motor? Söylediler mi?
Hemen veririz diyorlar. Pazartesi, salı veririz diyorlar.
Pazartesi salıya veriyorlarmış. Zaten stoklarda mevcutmuş.
Evet.
İnşallah kara borsaya düşmeden hemen motosikletlerimizi alırız.
İnşallah.
İhtiyacı olan arkadaşlarımız alır.
Aynen kurye kardeşlerimiz zarar etmeden bir an önce gelip alsınlar.
Aynen, aynen, aynen. Aynen. Ağzına sağlık. Allah kaza bela vermesin.
Eyvallah.
Hayırlı günlerde kullan.
Hayırlı olsun ikimize de.
Bol kazançların olsun.
Bulunmaz şey ya bu.
Evet abiler, test eden var motoru. Test ettin mi? Nasıl?
10 numara abi. Hızlanması da 10 numara.
Kalkışlar, ayakları koyduğun yerler.
Ani kalkış da güzel. Tek şey, alışkın değilsin, ilk defa biniyorsun. Biraz böyle tutunma şey zayıf gibi geliyor ama alışınca geçer o.
O her motorda oluyor zaten. Yeni bir motora bindiğimiz zaman.
Aynen. Aynen sadece o.
Ama genel olarak ayakları falan koyduğun yerler hoşuna gitti.
Başka genel olarak çok güzel motor. Mükemmel. Koltuk çok rahat özellikle.
Değil mi?
Özellikle bu cüsseye o koltuk.
Diğer arkadaşlar da söyledi, koltuğun geniş olması güzelmiş.
Çok rahat, çok rahat koltuğu.
Benzinin arkada, hani benzin deposunun arkada olması takıldı mı?
Biz kuryeyiz. Kızak taktığımız zaman benzin doldurması zor oluyor. Çünkü niye? Bizim motorlarımız Hero gördüğün gibi. Bende PCX var gerçi ama Doldurması çok zor oluyor.
Genelde bütün arkadaşlarımızın takıldığı olay orası oldu.
Aynen, aynen öyle.
Hani bu benzini nasıl dolduracağız çanta geldiği zaman filan diye. Belki aksesuar geldiği zaman ona göre bir ayarlama yaparlar diye düşünüyorum. Yapmazlarsa
Bu saatten sonra çok zor ya. Çünkü kasayı yapmışsınız yani.
benzinciler bizim içimizden geçecek gibi duruyor.
Aynen öyle. Zaten biz genelde benzini kendimiz dolduruyoruz. Benzinci uğraşmıyor ki.
Değil mi?
Ya taşırıyor. Giden yine bizden gidiyor. En mantıklısı kendimiz dolduruyoruz.
O zaman sistemi bildikten sonra kendimiz yapacağız.
Aynen öyle. Bazısı da kıllık yapıyor. Vermiyor pompayı yani.
Değil mi?
Ha.
En güzeli kendimiz yapacağız.
O zaman dökme diyorum ben de.
Gerçi ona da bir formül buluruz diye düşünüyorum ya.
Dökmüyor o zaman. İnşallah.
Bir şeyler yapacağız.
Aynen öyle.
Ağzına sağlık. Sipariş verdin mi, vereceğim mi, düşünüyor musun?
Arkadaşı bekliyorum. Beraber vereceğiz şimdi.
Vereceksiniz. Renk olarak peki?
Vereceğiz. Siyah.
Siyah.
Aynen.
Kazasız belasız sürüşlerin olsun.
Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Mesela seni haber ya da.
Eyvallah kardeşim. Kurye camiası da burada. Vigo burada. Yemek sepeti burada. Trendyol burada. Paket taksi. Sabahleyin paket taksiyi gördük. Önemli olan zaten biliyorsunuz bu camiada motosiklet biniyorsan, motosikletin nasıl olduğunu öğrenmek istiyorsan kuryelere soracaksın. Haksız mıyım?
Evet.
Bütün gün motosikletin üzerindeler.
Doğru abi.
Yaz, kış, yağmur, çamur, kar, kış, fırtına. Bindin. Activa 125'e bindin.
Bence memnunum, güzel.
Genel olarak oturuş, koltuk.
Oturuş bence öbür Activa'ya göre daha rahat.
Öyle mi?
Bence daha rahat.
Peki
Dio'ya göre çok rahat.
gidişatına baktın. Fren sistemine bakmıştırsın.
Fren sistemi 10 numara.
Beğendin mi?
Bir de kıvrak yani. Mesela ben de şu anda Activa'dan geçtim, Hero'ya biniyordum. Daha çok kıvrak.
Activa kullandın zaten değil mi daha önce?
Activa kullanıyorum. Yani 100.000 kilometre yaptım.
Kuryelikte gider.
Çok iyi bence.
Aynen öyle. En az 100 binimiz var.
Aynen.
Benzin deposunun arkada olması seni rahatsız etti mi?
O çok kötü abi. Çok kötü abi.
<laughs> Çünkü bütün kurye arkadaşlarım hep aynı şeyi söylüyor. Çanta çünkü.
Pompacı düzgün doldurmuyor abi.
Çanta gelecek, pompacı işte bakamıyor.
Aynen aynen aynen. Bırakıp gidemiyorsun.
Eğileceğiz.
Dolduruyor, taşıyor. Benim Hero da arkada, onun için olmuyor.
Benim de aklıma şey geldi, yani koltuğu geniş ya. Belki çantamızı oraya koyarsak tutturabilir miyiz?
Ya şimdi zayıf insan ama ben kilolu insanım abi. Onun için olmaz ben yani.
Olmaz mı diye düşünüyorum. İlla kızak olacak.
Bende olmaz. İlla kızak olacak abi, mecbur.
Bakalım benzin alırken bizim siparişi verdin mi sen? Vereceğim mi?
Şimdi vereceğim.
Renk olarak hangisini?
Ben siyah alacağım.
Siyah aldım.
Ben de siyah.
Sen de siyah aldın. Herkes siyah gidiyor ya.
Evet.
Ben mi gri aldım ya?
Abi vişnesi tam bordo değil.
Kırmızı güzel.
Vişne ya biraz şey duruyor ya.
Beyaz
Beyaz da çok çabuk kirlenir bizde.
Beyaz bize gelmez.
Bize en mantıklısı siyah abi.
kirlenir. Aslında doğru. Kuryelerin mantıklı olarak kirlendiği zaman beyaz çabuk kirleniyor. Hayırlısı olsun abim. Allah kaza bela vermesin.
Amin cümlemize abi.
Bence fiyat da güzeldi. Bir 86 bin lirayla girdiler.
Bugün 86 bir şey alamazsın. Böyle sıfır bir şey alamazsın.
İlerleyen zamanlarda ne olur tabii bilmem de. Kara borsada olmaması da güzel. Stoklarda varmış. Hemen teslim ediyorlarmış.
Zaten kara borsa olmasın diye alıyoruz abi şimdi.
Evet. İlerleyen bana
10 gün sonra kara borsa olacak.
Bir ay
Yani.
da öyle geliyor. Şu anda aksesuarsız 86 bin liraya veriyorlar.
En önemlisi aksesuarsız olması abi.
Evet herkes ondan
Aksesuarın gelmemesi.
Aksesuar. Hemen gelmemiz.
siparişi verdi. Bir ay sonra aksesuar gelecek. Bence bir ay sonra aksesuar kızak değil mi?
Bize koruma demiri kızak lazım. Evet.
Bence de. Kesinlikle kızak olacak ki.
Kafama takılan bir nokta var. Ön çamurluğun koruma demiri olacak mı?
Ön çamur aynen.
Onu çok merak ediyorum.
Eski
Metal değil mi ön çamur?
Eski Activa'larda vardı evet.
Activa'larda vardı evet.
Vursan da bir şey olmuyordu. Hemen darbe almıyordu.
Bir aya gelecekmiş. Bekleyip göreceğiz.
Dört gözle bekleyeceğiz.
Honda yapar diye düşünüyoruz.
Honda yapmaz da onu dışarıdakiler yapacak abi.
Dışarıdakiler aynen.
Türk mühendisleri yapar abi dışarıdaki.
Dışarıdakiler. <laughs> Doğru doğru.
He?
Hemen yapacak.
Zaten şimdiden normalde aynen normalde start stop yok ama eklemişler şimdiden bazıları.
Çalışmaya başlar abi. GP MP şimdiden başlamıştır hepsi.
Start stop yok. Nasıl eklemişler?
Eklemişler mi ya?
Abi kumanda mumanda ayarlamış bir firmada gördüm.
Ya.
Allah kaza bela vermesin.
Amin cümlemize.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi sana da.
Bol kazançlarınız olsun. Selam. Ne haber?
Merhaba Mustafa abi. İyiyim abi, sen nasılsın?
Burada da güzel bir YouTuber kardeşimiz var. O da motorlara bakmaya gelmiş. Burada babası da var. Babası da bizim eski Glova'dan arkadaşımız.
Ah.
Burada gördük kendisini. Çok sevindik. Motoru baktın.
Motora baktım, motor güzel.
Sen de motordan anlayan bir arkadaşımızsın.
Yani kelkör abi ya, bizde o kadar şey değil.
Aynen.
Çok fazla ekmeğimizi oradan kazanmadığımız için sen kadar olmaz tabii.
Genel eyvallah. Olur olur inşallah. Peki genel görüşlerini alalım.
Ya abi yani sonuçta ekonomi bir yere gidiyor ve artık alabileceğimiz şeyler belli bir kısıta tabi oldu.
Aynen.
O sebepten dolayı yani şu an eldeki imkanlarla Honda'nın ürün gamında globalde hani sunulabilecek Türk halkına fena olmayan bir motor sunmuşlar. Yani arka taraf hala kambana falan filan ama artık hani bunlardan şikayet edecek bir lüksümüz kalmadı. Ön tarafa led far geldi diye şey yapıyoruz.
Çok takılan da var. Arka kampana falan hani sanki 200'le gideceğiz de motoru durduracağız falan da.
Sanki biraz şeyi beğenmedim. Orada biraz geri gitmişler gibi. Mesela o önle arka freni aynı anda çalıştıran sistem biraz daha bana böyle bir tel maşa gibi geldi. Hani onu iptal etmek falan gerçekten gerekir gibi.
Test yapmadın ama değil mi daha?
Henüz daha bilmiyorum. Hani test sürüşünden sonra zaten kendi kanalımda da o fren konusunda nasıl bir yere gelir
Test sürüşünü yapacaksın. Belki görüşlerin değişir.
bilemiyorum ama çok hoşuma gitmedi açıkçası.
Değil mi? Bir test et bakalım. Kanalında da bir izleyelim bakalım nasıl olacak.
Tamamdır.
Baba sen ne yaptın?
Valla ben şu anda beni çağırdı diye geldim. Ben onu çünkü
Sen de eski motorcusun. Sen de eski topraksın ya.
ya o yüzden işte benim oğlumun yanında olayım da hiç olmazsa onun için geldim.
Bizi biliyorsun. Bizim gibi yaşlılar yani Honda olsun.
Evet. <laughs> Evet.
Çamurdan olsun.
Ya hiç olmazsa yedek parçasını kalitesi hemen zırt diye bozulan bir şey olmadığı için hiç olmazsa Honda'yı seviyoruz ya. Biraz bağlıyız ya.
Hepimiz seviyoruz. İyi.
Onun için.
Bakalım. Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Evet sevgili dostlar, Trendyol Go'da Metin'in yanındayız. Metin ne haber?
Ya sen nasılsın?
Arkadaşlar Metin fırsatçı demeyeyim de ya. Metin var işini sağlama olan adam. Gitmiş hemen bankadan parayı çekmiş. Honda Activa 125'e parayı basacak, hemen alacak.
Nasıl alacağız abi?
Metin gördün mü? Motoru denedin mi? Baktın mı?
Abi çok çok süper, benim çok hoşuma gitti.
Genelde herkesin hoşuna gitti.
Hemen canlı parayı çektim yani.
Renk hemen çekmişsin.
Renk olarak
En güzelini yaptın Metin. Yarın ne olacağı belli değil. Peki renk olarak hangisini seçtin?
ya benim siyah hoşuma gitti.
Siyah.
Daha ağır duruyor.
Siyah aldı. %90'da siyah aldı. Ben de grisini aldım. Allah kaza bela vermesin. Hak ediyorsun kardeşim. Güzel çalışıyorsun. Yoğun çalışıyorsun. Bu arada Trendyol Go'da en çok kazanç elde eden arkadaşımızdı. Videosunu bir türlü çekmek nasip olmadı. Burada gördük. Allah kaza bela vermesin. İnşallah bir gün videomuzu çekeriz.
Evet sevgili dostlar, sabah saat 9'da geldik. Motosikletle kurye camiası Honda Doğu Batı'ya yoğun ilgi gösterdi. Hala da gelmeye devam ediyorlar. Sabah 9'da geldik. Şu an saat 2. Videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar motosiklet yani Honda Activa 125 şu anda Doğu Batı'da stoklardayken bence bir an önce siparişlerinizi verin. Kazasız belasız bol sürüşleriniz olsun. Şu anda izlediğiniz videoya bir like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kazasız belasız bol kazançlar.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo.
I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, Don't think I get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?